Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Merhaba, Hızlı ve Öfkeli dokuz efsane fragmanları ile ekranlara geldi. Peki Hızlı ve Öfkeli dokuz ne zaman vizyona girecek? Bu gibi soruları sizlere yanıtlayacağız. Her türlü gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hızlı ve Öfkeli dokuz koronavirüs nedeniyle yayın tarihi devamlı ertelendi. Bu filmin hayranları oldukça çok, bu yüzden hayranlar bir hayli üzüldü. Hızlı ve Öfkeli dokuzun yayın tarihi Twitter üzerinden paylaşıldı. Filmin resmi Twitter sayfasından paylaşılan duyuruda, Hızlı ve Öfkeli dokuzun yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir itibarıyla Amerika'da ve yine iki bin yirmi bir Mayıs itibarıyla tüm dünyada yayınlanacağı açıklandı. Peki Hızlı ve Öfkeli dokuz oyuncu kadrosu ne şekilde? Hızlı ve Öfkeli dokuzun oyuncu kadrosunda Vin Diesel, Michelle Rodriguez, Jordana Brewster, Lucas Black, Tyrese Gibson, Lex Elle ve John Cena gibi birçok isim yer alıyor. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.